Çıktım alçıya, kaçırdım bir ara, morgdan bir şeyler diyordunuz.
Yok, orada demedik onu.
Yok.
Onu demedik onu.
<clears throat> Ora yanlış anlaşılma.
Yok, orayı hiç kurcalama. Bereket versin abi, sağ ol. Ama ben çıkardım.
Orada yok.
Şimdi
Oo, çok sağ olun.
hocam alçıyı çıkarttık ya, alçı çıkarma ücreti de yazıyoruz mu Sayın Bakan?
Yazalım, yazalım, yazalım. Emeğin karşılığını alalım.
O zaman emeğinin karşılığını yazalım. Burada zaten bizim şey doldu. Maaşlarda Sayın Bakanım bugün cimriliği tuttu, dağıtmıyor. O yüzden ben bir 50 bin dolar kesmem gerekiyor.
Maaş günüm bugün.
Kusura bakmayın.
Allah cezanı vermesin.
Zaten zenginsiniz.
Tabii tabii, Arif Bey'den şey yapın, karşılayın onu.
Zaten zenginsiniz.
Evet.
Ben 50 bin dolar kesiyorum.
Kesin hayırlı olsun.
Oha.
Hayırlı olsun.
50 bin dolar.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Emin misiniz?
Hayırlı olsun.
Hayır babacığım
Hayır hayır,
Bak keserim.
bir dakika dur.
saçmalama saçmalama.
Dur bakanım.
Hop hey hu.
Laiklik elden gidiyor bakanım.
Tamam.
Evet evet.
Ya 50 bin ne ya? 100 bin yaz.
O zaman
Abo var mı arttıran?
Senin ağzına var ya vururum çocuksuz. Tam ben arttırıyorum.
%90 indirim yapayım. 5000 dolar kafi mi?
Tamam, güzel.
Oh tamam.
İdeal.
Bu nasıl bir sistem? <laughs> %90 indirim.
%90 indirim o güzel ayaklarınıza.
Ben kalkabilir miyim?
Ya evet, alçısını biz aldığımız için, işlemini biz yaptığımız için şey yapalım, indirim uygulayalım.
Aman aman. Ben şu ayakkabımı giyebilir miyim?
Tabii tabii.
Giyme abi giyme giyme böyle iyi böyle iyi.
Emir sen ne diyorsun oğlum ya?
Ayaklar ferahlaşır.
Hastanemize sponsor olduğumuz için %90 indirim yapıyoruz.
Lan siktir. Teşekkür ediyoruz. Ben kalkıyorum o zaman.
<clears throat> Zaten her gün geliyor.
Tabii tabii kalkabilirsiniz.
Bitti herhalde. Ya bak ben yine aynı hatayı yaptım.
Şöyle.
O 4900 dolar oldu galiba.
Şöyle gelin ben sizin hesabınızı faturayı keseyim.
Yok. Şöyle şu ayakkabılarımı giyeyim.
Beyefendi lütfen.
Yanındakilerle konuşmanız yasak biliyorsunuz değil mi?
Adını soyadınız.
Sanırım doğru kişiye kestim.
Arif Kadıoğlu. Evet kesti.
Evet doğru, tamam.
Hastanın adı soyadı.
Bir sıfır.
Bu nasıl ödüyordum ben?
Sıfır yanlış fazla atmış olabilirim, bir sıfır yani,
Tabletiniz.
Ye ye gazı ye.
kusura bakmayın.
Çalışmıyor, çalışmıyor.
F6 cebinize de sıkıştırmış olabilir faturayı.
Bir sıfırı fazla atmış
F6'ya sıkışmış.
Neydi?
olabilirim.
Adını soyadınız. Bir daha söyler misiniz? Roberto.
5900 olmuş. Sefa Oruçoğlu.
O zaman evet.
Ye gazını bas.
Ba Siktir git.
Y cebinizden veya F6 cebinizden ödeyin faturayı.
Çok, çok pardon.
Ne diyorsun ya?
Tövbe yarabbim, tövbe tövbe.
Abi vallahi kalbimiz kırıldı, ben gidiyorum.
Yok o sana demedi bana dedi başka bir şey o.
Sana demedim, sana demedim. O bana
Oo tamam o zaman.
Yani şu
başka bir şey gönderdi de. Çok affedersiniz, kusura bakmayın küfür ettim.
He,
Çok teşekkür
diğer
anladım.
ediyorum.
odadaki hastamızın babaannesi, anneannesi sizi şimdi şikayet etse biz ne yapacağız?
Ben şimdi anladım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok özür diliyorum ama çok ahlaksız bir şey gönderdi bana.
Amin. Yok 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 sarılacaktım. Hadi gidelim. Görüşmek üzere.
Sarılmak değil.
İyi günler.
Dur ne yapıyorsun? Dur. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ne demek? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet
Görüşürüz.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
olun.
Görüşürüz. Sağ olun
Kendinize iyi
Dikkat edin.
Kayra Hanım.
bakın.
Görüşürüz. Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Çok yüklenmeyin bacağınıza.
Kiara Hanım görüşmek üzere.
Yok yok, yavaş
Pardon
Görüşürüz, görüşürüz.
yavaş.
bakanım görüşmek üzere.
Gerçi bu gece beni vururlarsa Allah'a emanet. Her an vurulabilirim. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Eli titreyenin
Sağ olun.
Bekleriz, bekleriz. Morg şeyimiz de var, hizmetimiz var.
elini sikim. Hadi gidelim.
Olur. Hayırlı olsun.
Çok özür dilerim ama.
Morg değil de bir ziyarete geliriz ya.
Vurulursanız mutlaka gelmeyin.
Bu arada %90 vurulacağım da.
Aynen.
Vurulursanız mutlaka gelmeyin. Hemen şeyden, rıhtımdan denize.
Lan Azer Al Pacino kokoreçlerin parasını.
Nerede?
Koskoca Azar başına.
Gerizekalı. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Geçmiş olsun.
İyi günler, hayırlı işler.
Sağ olun.
Bir saate buradayız.